Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kayısı reçeli yapacağım. Ama bu kayısı reçeli diğer bildiğiniz kayısı reçellerinden çok daha farklı. Kayısılarımızın çekirdeğini çıkardıktan sonra beş saat karbonatlı suda bekleteceğiz. Yıkayıp süzdükten sonra şekeri ondan sonra yatıracağız. Ben bir kilo kayısı kullandım. Kayısı çekirdeklerini çay kaşığının arkasıyla bastırıp çıkarıyoruz. Şöyle. Kayısıların üzerine tepeli tatlı kaşığı gördüğünüz gibi karbonat ilave ediyorum. Oda ısısında su koyuyorum. Üzerine geçene kadar. Bu şekilde beş saat bekleteceğim. Kayısılarımız beş saat karbonat suda bekledi. Ben kayısı reçeli için bir kilo üç yüz gram kayısı kullandım. üç yüz gramı çekirdeğinde file olarak gitti. Elimizde şu an bir kilogram kayısı var. Karbonat suda bekletmemizin amacı kayısılarımız pişerken dağılma olmuyor. Şu an tenceremin yarısını alıyorum. Üzerine bir kilo kayısı için dört su bardağı toz şeker kullanacağım. Bir miktarını koyuyorum. Geri kalan kayısılarımı da boşaltıyorum. Şekerimizi tamamen tencereme alıyorum. Şöyle kaşık kullanmadan her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde ağzı kapalı bir gece bekleteceğim. Sabaha kaynatmaya başlayacağım. Kayısılarımız bir gece bekledi. Şöyle suyunu saldı. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Pişirmeye başlayacağız. Diğer meyvelerde karıştırma yapmıyorum. Daha narin olduğu için çilek, vişne ama kayısı da şöyle kalan şeker dibine çöktüğü için karıştıracağım. Şekerlerimiz yanmasın. Reçellerinizi geniş yayvan tencerelerde pişirirseniz her taraflarında şerbetini almış olur ve meyveleriniz parçalanmaz, daha lezzetli olur. Reçelimiz için bir çay kaşığı tereyağı köpürmesini engelleyecek. Yarım limon suyu kullanacağım. Reçelim kaynamaya başladı.
Şimdi tereyağını ilave edeceğim. Köpürmesini engellemek için. Çok az kullandığımız için tadını ve lezzetini değiştirmiyor. Sadece reçelimizin köpüklenmesini engelleyecek. Hatta kaşık yerine şöyle yaparsak meyvelerimiz yumuşadıkça bu şekilde karıştırmak daha iyi, ezilmiyorlar. Ocağımızın altını orta ateşe getirdim. Benim ocağım sıfırdan dokuza kadar altı dereceye aldım. Kaynamaya başladığından itibaren yarım saat tuttum. Yarım saat sonra limon suyunu ilave edeceğim. Yarım saatimiz doldu. Şimdi limon suyunu koyacağım. Şu gördükleriniz normal köpük değil, kaynadığı için oluşan köpükler. Şöyle göstereyim. Bakın kaşığı alınca sizi yanıltmasın. Köpük var zannetmeyin. Bakın sönüyor. Kaynadığı için oluşanlar. Evet, otuz dakika sonra limon suyunu ilave ediyoruz. Bu şekilde on beş dakika daha kaynayacak. Toplamda kırk beş dakika kaynatıp reçelimizin altını kapatacağız. Reçelimiz oldu. Reçelimiz toplamda kırk beş dakika kaynadı. İlk otuz dakikasından sonra limon suyu sıktım. on beş dakikada o vaziyette kaynadı. Şöyle şöyle iri iri çıkan baloncuklardan da reçelimizin olduğunu anlayabilirsiniz. Altını kapatıyorum. Reçelimiz soğuduktan sonra kavanozlayacağım. Gördüğünüz gibi kayısılarımızda ne bir köpüklenme oldu ne de bir dağılma oldu. Tane tane kayısılarımız çok güzel piştiler. Kayısı reçelimiz soğudu. Şimdi kavanozlayacağım. Şöyle tek tek alıyorum. Hani derler ya kurabiye gibi oldu. Aynen öyle reçelimiz. Hiçbir şekilde dağılmadı. Önce kayısıları tek tek koyacağım. En son şerbeti üzerine aktaracağım. Kahvaltı sofralarınızdaki çeşit çeşit reçellerinizin arasına benim kayısı reçelimi de eklemeyi unutmayın. Vişne ve çilek reçelime de sağ üst köşedeki kartlar bölümüne ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bereketli sofralarınız olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.